En ideali 400 aşkın oyla kabul. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, yeni anayasa çalışmaları ve mecliste bu yapılacak anayasa çalışmaları, özellikle Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi burada bir terörsüz Türkiye kapsamında alınacak demokratikleşme başlığında atılacak adımlar mı? Yani bütün bunların içerisinde bu anayasa değişikliği gündemdeyse bütüncül bir şekilde baktığımız zaman PKK'nın silah bırakması. Ama bu arada hani PKK lideri ondan sonra terörist başı Öcalan tüm örgütlere silah bırakın feshedin demişti. PJAK dün açıklama yapıyor. İran'daki PKK'nın yapısı hani fes olmuşlardı. PJAK açıklama yapıyor boyuna. İsrail'i destekliyoruz diyor. Ondan sonra diyor İran hükümeti gitsin diyor vesaire bir şeyler söylüyor. Hani bu örgüt fes olmuştu. Yani bunu da görmek lazım. Bazı PKK'lılar çıkıp biz efendim devam ederiz, ondan sonra PKK iptal olmadı diye açıklamalar yapıyor. Ne oldu DEM Parti? Bununla ilgili açıklama yapmayacak mısınız? Onların da açıklamasını yapın bakalım. Yani burada Türk milletini uyutamazsınız kardeşim. Yani silah bıraktık, yok feshettik. Sözde topla genel kurul. Ondan sonra yap. Dün bizim de bir kooperatif genel kurulu vardı. Çoğunluk sağlanamadı. İptal ettik. Aldı yani. Alsan karar ne olacak? Yani aldın, resmi karar alıyorsun. Tamam, feshedersin belki bir derneği, bir vakfı, bir kooperatifi ama ardında illegal yürütürsün bazı şeyleri. Yani sizin örgütten bahsediyorum. Yani vakıf mısınız, dernek misiniz, kooperatif misiniz, yoksa siyasi yapınız nedir? Ondan sonra veya örgütler nasıl çalışıyor? Kongre topladığınıza göre bir yönetim şeması var. Şimdi feshettik diyorsunuz, tamam diyorsunuz, sonra da devam ediyorsunuz. Yani burada gerçekten vatandaşı da, başta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı uyutamazsınız kardeşim. Devleti de uyutamazsınız. Güçlü bir devlet ve kimse bunu yemez. Şimdi alınacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelecek 400 meclis üyesinin, yani milletvekilinin oyuna ihtiyaç olan bir anayasa değişikliği var. Bunu yakaladı mı yakalamadı mı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde? Şu anda sanki 400 milletvekilini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu elde edecek, 3'te 2'sini elde edecek çoğunluğa anayasa değişikliğine gelinmiş nokta gibi gözüküyor. Cumhuriyet Halk Partisi de burada tam içinde olup da bu süreci yönetilmesi, bu süreçte görüşülmesi ve anayasayla ilgili özellikle ilk 4 maddeye dokunulmaması konusunda Cumhuriyet Halk Partisi de anayasa çalışmaları içerisinde olması gerekir.